Aus abi moe. Kimin şarkısı arkadaşlar bu? Ben mavi in the house. Abi moe. Güzel. İşte bu Doğuş'un şarkısı, biliyorsunuz. Hadi ben söyleyeyim. Söyleyeyim, söyleyeyim. Söylüyorsunuz hadi ben. When I be in the house, I be movie. And then in the house, I be movie. FM, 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 FM. B, D, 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 house.
Huu!
Böyleydi.
Bir de şey söyle. Gitme buradan. O da çok güzel.
Anne.
Tamam, bu başka, bu başka video o yüzden. Kardeşin de onu biliyor ya.
Arkadaşlar, şimdi de Doğuş'un başka şarkısını söyleyeceğiz. Mi mi mi.
Tamam, bir kere. Kardeşin de söylesin bir kere gitme buradan. Sen de söyle, birlikte söyleyin hadi. Yanına geç abinin.
Ya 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 ya.
Hadi bir, iki, üç, başla.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Tamam, tamam, o sana eşlik edecek. Sen mikrofonla söyle, o öyle söylesin.
Ya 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 ya.
Gitme buradan. Söyle hadi, onu söyle diyor. Onu söyle diyor bak.
Söylüyorum. Mami shark dit dit dit.
Hayır hayır.
Mami shark dit dit dit.
Gitme buradan. Dur, kardeşin istediğini yap bir kere.
Mami shark.
Bir şey söyleyeceğim.
Mami shark dit dit dit. Mami shark dit dit dit. Seni.
Kardeşin onu söyle.
Baby da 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 da. Baby. Da da.
Şey söyle hadi, gitme buradan. Ya bir kere söylesene. Bak, yoğun yoğun istek var. Onu söylemeni istiyorlar. Kardeşin de onu söyler.
Peki topun gel. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Gitmiyorum. I bir şey. Söylemedim valla, çok enteresan. Ya bu yo yo. Gitme buradan. Sen olmadan dost yaşayamam dost.
<laughs> Dost mu?
Anne, dost canavarı.
Ha, ay Doruk ya of. <laughs>